Görevin Fiko'cum, yani bugünkü görevin, tabii kabul edersen ve yiyorsa kabul etme istersen, ağzını, beynini, burnunu aynı anda kırayım.
<laughs> Şaka yapıyor şaka. <laughs>
Hmm.
Ne diyordum? Görevin sana verdiğimiz bütün bu çakma ve korsan malları çarşıda gelen geçene satmaya çalışmak. Eski kariyerine geri dönüyorsun yani.
Hı? Benim eski kariyerim mi?
Ne?
Kusura bakma Palacığım ama şaka da bir yere kadar yani. Sanırım sen beni başka biriyle karıştırdın. Benim bu tür korsan çakma D V D, saat ve cep telefonu dünyasıyla nasıl bir alakam olabilir ki? Ben basiretli bir iş adamı ve ilk filmini çekmek için gün sayan çiçeği burnunda bir yönetmenim. Bunlarla işim olmaz benim. Lütfen başkasını bulun. Bu nedir ya? Çok laubali.
Çok haklısın Fiko'cum. Senin imajına böyle bir leke sürdüğüm için gerçekten çok özür dilerim.
Hı. Önemli değil Palacığım. Bir miktar kalbimi kırdın. You break my heart. Ama diyorum ki büyüklük bende kalsın. Seni affediyorum canım. I forgive you. I'm forgiven. Hı. Hı. Olsun, önemli değil. Uh. Büyük adamsın sen.
Aa.
Aferin sana. Vallahi gözüm tuttu sen şimdi bak. Ayrı bir yer açıldı kalbimde.
Ya.
Engin,
Emredin amirim.
sen Pınar'ı da yanına al, etrafı bir keşfe çıkın.
Keşfe çıkalım.
Keşfe mi çıkalım?
Hı.
Ya ben neyi keşfedeceğim anlamadım amirim.
Ben de anlamadım Pala. Yani Pınar'ım, bu tür tehlikelere atmamız doğru mu?
Bir şey olmaz ya. Engin yanında zaten. Bir tur atıp gelecekler aman. Hı.
Baş üstüne amirim. Buyurun Pınar Hanım.
Fiko'cum geçmiş olsun.
Ecila, gözünün üstünde olsun da sana emanet. Bir hava alıp gelin bari Pınar'ım.
Fiko dikkat et.
Neye?
Hmm. Hı. Ah.
Bana bak.
Niye gidiyorsunuz anlamadım.
Geçmiş olsun.
Ne? Dikkat et. <laughs> Şimdi niye gidiyor ben anlamadım. Oh!
Oh, bunun için mi? Oh. Oh, party time. Oh.
Nihayet baş başa kaldık Fiko.
Evet Pala. <laughs> Aç aç. Sen bir ben kullanırım Pala.
Şöyle koyayım şöyle. Ha.
Sen bir ben kullanırım.
Gel gel.
Hı?
Gel.
Pala bir şey söyleyeceğim. Hı? Bir şey söyleyeceğim Pala. Bana böyle bir şey yapmayacaksın değil mi?
Yapacağım yapacağım.
Yapma yapma.
Yapayım yapayım.
Yok yok yapma.
Birazcık yapayım lan.
<laughs> Ama ben üç gün sonra evleniyorum Pala. Gerdek gecesi. Performansımı etkileyecek şekilde dövme bari.
Merak etme sen. Ben seni güzel döveceğim, üsturuplu. Gir arabaya gir.
İmdat! Adam öldürüyorlar. Pala lütfen ben aşağıya çalışmayalım ya.
Deli mi? Kafasını göster bakayım. Kafanı kafanı.
Saat, parfüm, cep telefonları, D V D'ler orijinal. Saat? Birinci kalite orijinal. E o e, Sinema çekimi değil.
Sinema çekimi mi?
Ben ne yapıyorum burada ya? Ben ne yapıyorum burada?
Aman.
Sahte değil mi bunlar?
Yok yok gerçek orijinal abi.
Yavuz amirim.
Allah! Ya bir de bu çatı başımıza ya. Kızım yaslan arkana. Amirim mamirim deyip bağırıp durma ya. Biri duyacak, operasyon gümbürtüye gidecek ya.
Ben de bunun nasıl bir operasyon olduğunu soracaktım tam aslında amirim.
Uzun zamandır Türkiye'ye özellikle Çin'den dünyanın çok ünlü markalarının taklitlerini getirip pazarlayan bir kaçakçılık çetesinin peşindeyiz.
Hmm.
Adamların özellikleri bu getirdikleri çakma malları asla kendileri satmıyor. Şu anda Fiko'nun yaptığı gibi kendi halinde gariban sokak satıcılarına sattırıyorlar.
Bunların hepsi orijinal. Enişte, e, telefon. Ablacığım bir dakika, seni anladım. Çantadaki mallar kesmediyse burada daha güzelleri var.
Terbiyesiz! Ne yapıyorsun sen?
Ah, ah sen de bu.
Ahlaksız!
Ah.
Terbiyesiz! Utanmaz! Şuna bak be! Aa! Lan gebertirim seni! Terbiyesiz!
Allah. Ben ne dedim ya? Ne? Ne çok güzel. Ne? Ne?
Aman.
Bu nedir pala ya? altmış sekiz model demode Amerikan macera filmleri gibi. Bu nedir yani? Senin fikrindir Allah bilir. Saat var. D V D var.
Affedersiniz amirim ama siz neden gidip kendiniz satıcıları yakalayıp konuşturmuyorsunuz o zaman? Neden bu şekilde Fiko'yu tehlikeye atıyorsunuz?
Saatlerimiz kesinlikle orijinal olup asla çakma değildir. Asla. Hocam, hocam gel. Sen anladığım kadarıyla saatten anlıyorsun. Sana bir sürprizim var. Sürpriz.
Ne sürprizi lan?
Ne oluyor lan? Hocam sakin ol. O... Saat gösterdim hocam.
Defol git lan. Geri zekalı mısın nesin be?
Yürü. Hemen hareket yapma bana.
Lan!
Allah.
Gel lan buraya.
Lan. Ya para bu nedir? Sen bana ne yapıyorsun ya? Bu nedir ya? Tam sezon finaline geldik. Tam macera tatile giriyor diyeceğiz. Ya böyle bir final yakışıyor mu bana para ya? Lütfen yani.
Çok güzel bir soru sordun, seni tebrik ediyorum Pınar'cığım.
Teşekkür ederim amirim.
Biz o garibanları yakalamıyoruz. Çünkü biz bu sokak satıcılarının peşinde değiliz. Biz bu çetenin başlarını ezme derdindeyiz. Sokaktaki garibanları saatlerce sorguya çeksek bile hiçbiri konuşmuyor. Bize çetenin liderlerinin isimlerini vermiyorlar.
Neden vermiyorlar amirim?
Çünkü
Çünkü korkuyorlar.
aynen öyle. Çünkü biz onları içeride sadece yirmi dört saat tutup salıverdikten sonra o şerefsizlerin onlara hiç rahat vermeyeceklerini biliyorlar.
Orijinal saatler var. El yapımı İsviçre. Buyur abi, film mi? Film de var. Film kurgu, komedi. Terminator, Banko. İyi tamam. O zaman ya sen ne bakıyorsun? Sen karar ver yani.
Bu kim lan?
Ben tanıyorum bu kıl kuyruğu abi. Fiko adı.
Ya sen söyle, ben vereceğim.
Almıyorum. Hepsi çakma.
Yürü git. Senin gibi müşterim olur ya.
Eskiden çantada korsan D V D falan satardı. Biz de pek bulaşmazdık abi bizim sektöre dokunmuyor diye.
Saatlerim var, filmlerim var. Hepsi orijinal İsviçre çakması.
Epeydir yoktu abi bu. İçeride yatmış bir süre herhalde.
Bütün kaliteli filmlerin hepsi burada. Benim tezgahta. Gel kardeşim, gel. Vay vay. Bu güzel film sanıyorum, izlemedim.
Amirim, Fiko size kimi getirecek?
Fiko bize bu çetenin bölge gözcülerini getirecek.
Gözcülerini mi?
Evet. Çünkü Fiko şu anda onların bölgesinde. Onlardan izinsiz korsan ve çakma mal satışı yapıyor.
Ve birazdan çetenin bu bölge gözlemcileri damlayacaklar. Fiko'nun yanına gidip malları elinden alıp onu tehdit edecekler. Ve kaybolmasını söyleyecekler. Biz de onların yanına damlayıp vallahi bunu saymayız, bize de bekleriz yapacağız.
Alıp merkeze götüreceğiz yani.
Ha. Anladım. Hı? Hı. Hı.